Dedim ki emekliliğin geldi mi senin Yaşar abi dedim. Yok başkanım dedi. Dedim bak 6 ay sen maaş alamayacaksın. Sen bir kamu görevlisisin dedim. Çok varlıklı mısın? O zaman diyemedim ayakkabı kutularım var mı? Yok da o zaman öyle bir şey. Varlıklı mısın dedim. Yani durumun nedir? Dedi başkanım öyle bir şeyim yok. Ufak tefek birikimlerim var. İnşallah gayret edeceğiz. Peki dedim kazanabilecek misin? Yok sanma, aynen sorduğum soru bu. Başkanım dedi ben inandım. Ben Harmancık'ta bu seçimleri çatır çatır kazanacağım dedi. Bunu bana 6 ay önce söyledi. Biz de çok memnuniyet duyduk. Mühim olan inanmak dedik ve o günden bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda evet Harmancık'ta Milliyetçi Hareket Partisi şu anda birinci partidir. Birinci parti olmasını gerektiren bir durum da yoktur. Harmancıklı sadece şunu düşünsün. 5 sene önce Harmancık nasıldı? Bugün Harmancık nasıldı? 5 sene öncesinden bugün yolun ortasında yapılan bir binadan başka Harmancık'a ilave olan bir şey var mıdır? Yok mudur? Bunu değerlendirsin. Harmancık'ın kayıplarını değerlendirsin ve Yaşar Türk'ün mevcut olan adaylarla bir mukayesesini yapsın. Elini vicdanına koysun, ona göre Harmancıklı hemşerilerimiz değerlendirmesini yapsın. Bugün Bursa'da hangi kapıyı çalsa tuttuğunu koparıp alabilecek olan bir belediye başkan adayınız var. Bursa'da yol yordan bilir bir belediye başkan adayınız var. Sizi temsil noktasında başınızı öne eğdirmeyecek, ne dediği anlaşılan, meramını anlatabilecek olan bir belediye başkan adayınız var. Onun için bu adayımıza hep beraber 30 Mart'a kadar sahip çıkmak zorundayız. Tabii bir tek Harmancık'a mı sahip çıkacağız? Hayır. Dağ gibi de dedim bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız var. Dağın insanı, hemşehriniz. 1923'te Cumhuriyet kuruldu. O günden bugüne Bursalı olan, Bursa'nın yetiştirdiği bir tane vali var. O da Vali Doktor Kadir Koç'tur. Ben okudukça mutlu olduğum, sürekli de okuduğum bir şeyi sizlere okumak istiyorum. Bursalı, Eskişehir, Elazığ ve Burdur Valisi, siyaset doktoru, Mali İdareler Genel Müdür Yardımcısı, Mali İdareler Daire Başkanı, Afşin, Kulp, Eskipazar, Şebinkarahisar Kaymakamı, Hacettepe Üniversitesi'nde Milli Devlet ve Küreselleşme konulu doktora. Almanya Hamburg Üniversitesi'nde Avrupa Birliği Yerel Yönetimler Yüksek Lisansı. Azerbaycan'dan Fahri Doktora. Kırgızistan'dan akademik nişan sahibi. Defalarca yılın valisi ve bürokratı ödülleri. Seyahati, fotoğraf çekmeyi, şiiri seviyor. Siyaset ve yönetim konularında kitap ve makaleleri var. Almanca ve İngilizce biliyor. 1964 Bursa doğumlu. Tulumbacı Emrullah ile Fatma Hanım'ın oğlu. İlkokulu Bursa'da, orta öğrenimini Arifiye ve Gökçeada'da, üniversite öğrenimini Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamladı. Evli ve 4 çocuk babası, Bursa sevdalısı. Şiarı ve duası bana sevdir, beni sevdir. Bu vasıflarda Bursa'da bir siyasetçi yok. Hangi birimiz evladımız şu vasıflarda bir insan olsun diye ömrünü vermez ki? Bırakın ayakkabı kutusunu, kibrit kutusu bile yok. Babası Orhaneli Dündar Köylü Tulumbacı Emrullah'ın yaptığı Soğanlı'daki evde oturuyor. Devletin valisi ve bu bölgenin yetiştirmiş olduğu müstesna bir insan. Onun için Harmancıklı hemşerilerim, hangi siyasi partiye mensup olursa olsunlar, Vali Doktor Kadir Koçdemir'e sahip çıksınlar ki Bursa bir hizmet görsün, dağ bölgesi bir hizmet görsün. Bugün dağ bölgesi son 13 yılda nüfusunun 1/3'ünü göçe verdi. Önceki verdikleri hariç. Dağ bölgesi perperişan. Bütün ilçeler dağda neredeyse köye dönmek üzere. Ve 11 yıldır iktidarda olanlar, geçtiğimiz Dağder Kongresi'nde bir AK Parti milletvekili söylemişti. Şunları, şunları, şunları yaptık. Ben de çıktım kürsüde dedim ki bunları, bunları, bunları yaptınız da üniversitelerde tez konusu olur dedim. Nüfusunun %33'ünü 10 yılda bir yerin kaybetmesi. Türkiye'nin 4. büyük vilayetinin bir ilçesi nüfusunun dörtte birini, üçte birini 10 yılda kaybediyor. Değerli hemşehrilerim, ben çok fazla söz uzatmak istemiyorum. Ne AKP, ne CHP, bu sefer MHP diyor. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Başkanımın da ifade ettiği gibi Harmancık ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Kaybedilen bir 5 yıl var. Harmancık'ta sadece sosyoekonomik, kültürel alanda sıkıntı yok. Harmancık'ta gerçekten Altyapıdan tutun da üst yapıya kadar, eğitimden tutun sağlığa kadar ve her şeyden önce Harmancık'ın çok iyi temsil etme noktasında bir zafiyet içinde olduğunu biliyorum. Ve çoğu insanın da bu şekilde düşündüğünü biliyorum. Harmancık gerçekten kalkınmış olan bir ilde, Bursa gibi bir ilimizde gerekli hizmeti alamamış olmasından dolayı da ciddi anlamda kan kaybediyor. Bana göre Harmancık bu noktada olmamalı. Harmancık 3 ilin birleştiği, gerçekten transit yolun geçmiş olduğu, kavşak noktada olan ve 3 ile çok rahatlıkla ulaşabilecek olan merkezi noktada olan bir ilçe. Coğrafi açıdan da bu konumu çok müsait olan bu ilçenin çok daha farklı olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Benim amacım buraya aday olurken ikbal peşinde olmak değil, bir makam sahibi olmak değil, gerçekten yerimdeki mağduriyetin ve mazlum insanların sorunlarına çare üretebilecek noktada acaba bir gayret gösterebilir miyim? Temin ediyorum ki herkesin huzurunda da söz veriyorum. Cenab-ı Allah nasip eder, sizler de takdir ederseniz, eğer Milliyetçi Hareket Partisi ilk kez tarihinde Harmancık'ı yönetme fırsatı da bulmuş olacak. Ben hiç kimseyi Büyükşehir Belediye Başkanımızın sloganı gibi kayırmadan, ayırmadan ve buyurmadan Harmancık Belediyesi'nin ve Harmancık insanının hak etmiş olduğu hizmeti eşit şekilde alması konusunda siyaset yapmayacağımı, hizmet sektöründen geliyorum, kamudan geliyorum, aynı mantık ve düşünceyle insanların düşüncelerini ayırmadan, kimliklerine bakmadan herkesin eşit şartlarda olduğunu düşünerek hizmet etmeye söz veriyorum. Ve belediyeciliğin tamamen siyasi bir yer değil, hizmete ait olan, kamu hizmetini veren, herkese eşit miktarda davranılması gereken bir kurum olarak görüyorum. Ve vatandaşlarımızın da bu tarz düşünenlere karşı kesinlikle bu dönemde bir cevap vermesini bekliyorum. Benim sloganım değişime hazır mısındı? Değişimden kastım asla bir coğrafi değişiklik, binaları, yerleri değiştirmek anlamında değil. Bir mantığı, bir düşünceyi, bir bakış açısını, hizmetin Bursa'dan geleceğini, Ankara'dan geleceğini, siyasetin sadece Harmancık'ta yapılmayacağını, bunun farklı yerlerde de olduğunu ifade etmek, düşünmek ve düşündüğümü insanlarla paylaşmaktı. Ben değil, biz olabilme noktasında Harmancık'a aday olduk.
Ve Mevla nasip ederse ben değil, Harmancık'ta biz olabiliriz duygusunu dostlarımla, arkadaşlarımla paylaşmak ve mağdur ve mazlum olan ilçemin ve insanların hak ettiği yer alması konusunda gayret göstereceğim. Ve sorumluluklarım çok yüksek. Bunun farkındayım. Öncelikle insanları mutlu etmek, daha sonra partime gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarının da nitelikli, nicelikli, ilçenin yönetimlerinde veya toplumların önünde olabilen kabiliyetli insanlar olduğunu gerçeğini insanlara yaşatmak ve hissettirmek. Üçüncüsü de bu fani dünyada, ölümlü dünyada giderken ahirete Allah'ın rızasını ve insanların mutluluğunu kazanmak adına. Süleyman Hoca'nın oğlu Yaşar vardı. Çünkü ben Süleyman Hoca'nın oğlu olarak biliyorum. Yaşar vardı. Gerçekten insanlara fazla hizmet etti. Ondan Allah razı olsun dedirtmek ve giderken de bu dualarla ve bu Allah'ın rızasıyla gitmeyi hedef olarak aldım. İnşallah Cenab-ı Allah bu samimiyetimizi görer. Sizin gibi dostlarımız da bize güvenir. Bu dönem bizlere yetki verir. Amacımıza tamamen hizmet odaklı, insan odaklı çalışmayı bize nasip eder diye düşünüyorum. Ben sözlerimi fazla uzatmak